Perüz. Perüz Bey. Evet, Perüz Bey koyunlardan geldi. Zehri getirdim. Zehri buraya bağladım. Artık zehir koyunlara gitsin. Ateş bak, ateş nerede? Teş orada. Koş teş, koş teş. Yeter zehir. Gitsin koyunlara. Ya onun yüzünden köpekler geliyor gidiyor, artık öyle bir olmuş ki. Yani nasıl diyeyim size, psikolojim bozuldu. on on beş gündür psikolojim bozuldu ya. Çok uzun süredir bu var. Artık bu saatten sonra olacağını da düşünmüyorum hiçbir şeyin. O yüzden zehir koyunlara gitsin. Amcam ya ateşi bağlasın ya berazı bağlasın. Zehri koyunlara götürsün. Evet, biraz peşinden gider gelirler ama onlar da farkına varırlar. Enes nerede ateş?
Yunus abi ateş gelmedi.
Peki gelmedi, çimende kime teslim ettin? Mesela diyelim çimende kime teslim ettin?
Yunus abi benim yanımda değil, Adem'in yanındaydı.
Ya orada öldürürlerse? Gelirken köpeklerinize dikkat edin, getirin kendinize beraber. Adem ya orada şimdi aşağıda sürü köpekleri öldürürse ateşi? Tamam, bir tane ip at boynuna getir. Neyse geldi şu an, orada geliyor.
Ateş diğer kuzularla gelecek.
Yani dikkat edin ona. Şimdi kalır orada. Bir şey olur. Evet, Teş Bey de geldi. Bunlar zehirle bu kadar ilgilenmeleri iyi değil ya. Tamam. Demek ki zehir asla müsaade etmeyecek. Anlaşıldı. Biraz biraz mücadele edecekler ama zehir yani izin vermediği için onlar da anlayacak. Ha, şu ikisi kardeş olmasa var ya, şu ikisini eşleştirip <laughs> inanılmaz yavrular alınır yani. Ateş çok güzel bakın. Ama tabii bunlar aynı kardeşler. Hem de aynı batım. Aynı anne aynı baba. O yüzden asla asla asla.
Çok sert manyak ya. Onlar biraz ilgilendikten sonra onlar da bence neyin ne olduğunun farkına verirler. Ve Zehir Hanım'ı rahat bırakırlar gibime geliyor. Belki de gelmiyor, bilmiyorum. Hele hele şu manyaklara bakın hele. Vallahi iki, <laughs> ikisi nasıl zehri sıkıştırmışlar. <laughs> Beraz'a bak, Beraz'ı Beraz yalvarıyor. Zehir, zehir etme, eyleme diyor. <laughs> Yok artık yani, kusura bakmayın. Gel Zehir gel. Zehir sert davransın ki onlar neyin ne olduğunu öğrensin artık. Bak. Tamam. Tamam yok demek ki ne yapsalar da daha zehir müsaade etmeyecek. Görüyor musun zehiri? Vay zehir vay. Gel zehir zehir. Tamam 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 tamam. Bak bak bak. <laughs> Zehir çok şey ya, acayip sert. Ben aşağı yapmayın diyor. Geçti o zamanlar, geçti. Pey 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 pey. Ateşin yüzünü fena tutuyor deli. Ateş de hiç yapmıyor. Ulan hiç demiyorsun bu beni tutuyor, canımı acıtıyor. Ha tamam. Ha tamam otur öyle. Onlar da anlayacak. Aslında böyle daha iyi. Şu an koyunlardan gelmişler ya. Daha iki üç saat boyunca koyunlar çıkmayacak. O zamana kadar ateşle Beraz da yani farkına varırlar. Bence daha fazla zehrin üzerine de gitmezler diye düşünüyorum. Tabii ateş hiç zehir tutuyor da umurunda bile değil. İki tane öküz.
Görüyor musunuz deliği nasıl çekiyor? Yaralayacak ateş ya. Neyse. Kendi hallerine bırakalım biraz. Zehir uzansın, onlar da durur. Birazdan dururlar. Tamam. Adam sen ateşi götür bağla. Çünkü ateş çok sıkıntılı. Nasıl sıkıntılı? Yani zehir onu tutuyor da yine de şey yapmıyor. Geri durmuyor, ne olacak? Ateş git. Yüzümüzü yaralanacak. Beraz burada kalsın, o da pes eder zaten. Ateşi de götürmezler. Beraz'la zehri tek götürür. Amcam ateş öküz gibi ya. Bu nedir ya? Ateşe bakın. <laughs> Tamam tamam zehir. Ne oldu zehir? Ne oldu zehir? Beraz'a bakın siz. Beraz zehir. Ulan nereye gitsem bunlar benim peşimden geliyor. Zehir gel zehir gel zehir. Dur dur dur. Zehir bekle sen. Evet. Periz Bey'le zehri koyunlara gönderdik. Bakalım Allah amcam diyor durmuyorlar. Zehir durmuyor. Peş, Beraz peşinden gidiyor ama e, tabii artık bu saatten sonra bir şey olacağından değil yani sırf kokusu falan daha geçmediği için. Hava sıcak, hiçbirinizi bırakmayacağım. Biraz bulutlu ama bir iki gündür bayağı sıcak. Deli. Deli. Seni manyak seni. Ne yapıyorsunuz? Paninin kuyruğu da düzeldi arkadaşlar, bu arada haberiniz olsun. Periz Bey hava sıcak artık, Periz Bey kulübeden çıkmaz bir müddet. Ama tabii yani bakıyorum, görüyorum. Hani batıya göre İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgelerine göre burası yani burası soğuk denilecek şekilde. Bak karboya bakın. Yani gene iyi bizim burası. Yani diğer taraflar yanıyor. Tabii galiba bu hafta yani yarından itibaren bizim burası da bayağı bir sıcak olacak ama rüzgar var, bir şey var. Yani bir şekilde gene burada idare ediliyor. Hele geceleri yani akşamları kesinlikle hırka, mont hani giyip öyle dışarı çıkmanız lazım.
Gölge bayağı bir zayıfladı doğumdan sonra, yavruları gittikten sonra. Ama bu şekilde daha iyi. Biraz geç kızana gelsin istiyorum gölge. Şöyle nasıl diyeyim, şu an biz yedinci aydayız. sekiz, şöyle dokuzuncu ayda falan olsa gerçekten çok güzel olur. Yani yaklaşık bir buçuk ay sonra. Aynen. Bir buçuk ay sonra gölge eğer ki kızan durumu olursa süper olur. Kışa girmeden doğum yapmış olur. Ve süper olur değil mi kolke? Çünkü gölge şu an yavruları üç aylık. üç aylığı geçti tabi. üç buçuk aylığa doğru gidiyor. Doğum yapalı. E bir buçuk ay da oradan dört beş, iki de oradan yedi, tamamdır. Değil mi? Pani'nin <laughs> kuyruğu. İyi, şu an durumu iyi. Bak tüy de döküyor. Pani tüy, tüyden çıksın Pani var ya çok güzel gözükecek. Yemin ediyorum var ya muhteşem gözükecek Pani. Hatta Pani ben böyle şey düşünüyorum diyorum. Pani böyle tüye girince, hani şimdi artık göstermeyeyim ta ki tüyden çıkana kadar. Hani aradaki farkı siz de görün diye. Değil mi Şarbo? Yani bizim köpekler yeni yeni tüy değiştiriyor. Havalar bizim burada yeni ısınmaya başladı. Hani zalim da. Zalim gerçi neredeyse bitti. Karabaş yeni tüye girdi. Pani yeni tüye girdi. Arço daha yeni yeni başlıyor yani. Daha girmemiş bile bakın. Beraz yine öyle. Beraz hala tüyünü döküyor. Bir gölge çıkmış. Bitirdi neredeyse. Bir şey kalmadı gölgenin. Camoka yine keza öyle. Yani şu an bizim tüyden çıkmış köpeklerimiz Zindan ve kızı. Zeyno'yu bilmiyorum. Zeyno acaba? Dur kapıyı açayım Zeyno. Buraya gelirken de böyleydi. İnşallah Zeyno tüyden çıkmıştır. Ya tüyden çıkmış ya da hiç girmemiştir. Ama inşallah tüyden çıkmıştır. Çünkü yavrularken hem yavrular hem o tüy dökme yani çok saçma, çok çok kötü olur. Ama bilmiyorum, sanki tüyden çıkmış gibime geliyor. Bakalım onu da bir yirmi gün sonra öğreniriz. Zaten onu da aşağı aşağı yukarı bir yirmi yirmi günü kaldı. Aynen aynen.
Ayın beşinde falandı. Yani beş, aynı. Az bir zamanı kaldı şurayı bir. Aa, kusura bakmayın. Bir saniye şurayı temizleyeyim. Tamam. Kulübesini temizledik. O biraz turlasın şuralarda. Ah, Zeyno Hanım'ı. Zeyno Hanım'ı bilmiyorum acaba hiç yerinden çıkartmasam mı? Yani burada doğum yapsın. Yani o kulübe de iyi gerçi. Orada doğum yapsın ya da biz dumanı buraya alalım. Zeyno'yu şuraya alalım. Hi, vallahi var ya. En mantıklısı o olur. Yani duman. Burası Zeyno'ya göre biraz daha geniş, güzel. Gezebilir. Burası da Dumu'ya göre güzel. Aynen vallahi arkadaşlar. Hakikaten bak bu hiç aklıma gelmemişti. Şimdi geldi Dumu'yu. Gel gel. Senin yerin. Ben böyle bak bak bak. Zeyno'yu görüyor musun Zeyno? Ah çıktı gene deli. Çıktı gene deli manyak. Pey pey. Zeyno sen gel Zeyno. Bak gölge var ya, gölge Zeyno gerçekten baskınlık kurmuş yani. Dur şöyle yapalım. Ha şöyle yapalım. Zeyno buraya giremezsin. Zeyno buraya gelsin. Durun bir saniye, şurayı da temizleyeyim ben. Eee bunlar gene yemin ederim az kalsın birbirlerine giriyorlar. Camoka durmuyor, duman da bilmiyorum şu an karışmıyor Camoka. Bak görüyor musunuz? Zindanın yanına gitmeye çalışıyor. Şu an hiç Camoka ile ilgilenmiyor. Yalnız var ya az kalsın birbirlerine giriyorlardı yemin ederim. Ben dedim suyu getireyim.
Ödümü kopardı ya. Şu sıcakta var ya, onların birbirine girmesi yani ya, ya isteyebileceğim en son şey bile değil. Çünkü çok kötü olur. Yemin ederim çok çok kötü olur. Yara alırlar. Hele duman hiç izin vermez benim bir şey yapmama. O yüzden bu riski göze alamayız. Ben dumanı kafese koyayım. Ama hazır çıkartmışım, biraz tur atsın çünkü şey var. Yoğunuz. Bakın şurada benim kuzenimin düğünü var. Oraya gideceğiz. Öncesinde dedim Dumu Bey bir turlasın. Dumu Bey bir keyfi yerine gelsin Dumu Bey. Bak şuna bak, şuna bak. Dur şu suyu getireyim. Evet. Onu da tabağını çanağını çıkarttım. Zeynep'in suyunu da yeniledim. Şurası suyunu direkt gölgelik alana aldım. Zeyno da o, onu yapma olasılığı çok yüksek çünkü kulübesi çok geniş. Zeyno burada takılsın doğum yapana kadar, hatta doğum yapsın orada. Dumu Bey buraya alacağız. Dumu Bey'in tamam tamam Dumu, o Duman. Kim o Duman? Gel Dumu gel. Koş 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 koş. Koş. Yalnız var ya, ben size bir şey söyleyeyim. Bak yemin ediyorum. Ben dumanı biliyorsam, tanıyorsam, Camoka böyle biraz açık maçık olsun, başka bir yerde olsun. En ufak bir şeyde duman buna çökme seven bir şey bilmiyorum. Hele hele ki, hele ki dumanı tetikleyen bir faktör olursa. Yani illa fark etmiyor yani erkek köpek olsun. Yani zindan bile olsa, yani duman gene gidip şey Camoka'ya saldıracak. Ben buna adım gibi eminim. Duman şu an var ya, Camoka sadece yani yazıyor. Yani böyle borç yazarsınız ya. Camoka sadece borcunu yazıyordu. Sen böyle bana borçlusun. Böyle borcun kabarıyor yani. Bak denk gelsin. Çimenin mene gideyim. En ufak bir şeyde duman yani çok kötü saldıracak. Aynı sarıda olduğu gibi. Bak biz nasıl çimene gittik, orada zehir ve zehir. Biraz daha yanımıza gelmeden duman sarıyı tuttu zaten, on günden sonra sarı bozuldu gitti. Duman bazen hani ibret olsun diye yapıyor. <laughs> Yani hepiniz görün. Kuştu kuştu kuştu. Gel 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 gel.
Çek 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 çek. Çek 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 çek. Çek boş ver şu deliği ya. Zorla. Kendini dövdürtecek manyak. Ne yapalım? Zeyno'yu da içeri alalım arkadaşlar. Dediğim gibi fazla vaktim yok. Ha, düğün telaşı var. Ha, biz de davetliyiz. Şuraya gel. Gel gel seni şöyle alayım. Heh. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Tamam bekle. Çıkma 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 çıkma. Çıkma. Ah. Sen de yerin bundan sonra böyle. Daha bir yirmi günün var. yirmi güne sen alışırsın. Aha. Zindan da bırakalım. Zindanın da şöyle bir hava almaya ihtiyacı var. Onun da şey geçti artık yani. Kızan süresi geçti. Durun onu da temizleyeyim kulübesini. Aha, şu ipi de şuraya atalım. Tamamdır. Zindan kulübesini de temizledik. Şu anki düzen bu. Artık çabuk çabuk değiştirmeyi düşünmüyorum. Yani mecburen bu düzen olacak. Ya da ne yapacağız? Nisko'yu gene buraya alabiliriz. Nisko gene buraya gelsin ama zinciri kısaltmamız lazım. O yüzden gerek yok bence. Almayalım yalnız Nisko yani o kadar hareketli ki bakın. Şurayı ne hale getirmiş görüyor musunuz? Bak o şiş çıkmak üzere. O yüzden bilmiyorum ben Nisko acaba farklı bir yer mi yapsak ya? Nisko'yu şöyle sizden bir ay falan uzaklaştırsam ondan sonra bir ay sonra Nisko'nun nasıl bir evrim geçirdiğini mi görseniz. Ama öyle bir yer yok ki, öyle bir fırsatımız yok yani. Dumu sen oradasın. Sen orada kal. Zalo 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 görüyor musun? Zalo hala zindana ulaşmaya çalışıyor. Yok yok bitti zalim, bitti yani. Geçti artık. Ağaların zalosu. Niye bu kadar uğraşıyorsun? Çekil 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 çekil. Çekil. Sen bunu nasıl bu hale getirebiliyorsun? Sen bunu nasıl başarabiliyorsun ya? Bir saniye. Heh.
Tamam. En azından birkaç günlük yeter. Yalnız durun. Taş varsa ben taş, taşla yapsam. He, lan taş paramparça oldu. Ama o da oldu yani. Zindan kaçmanın peşinde. Vallahi billahi zindan gitmenin peşinde. Zindan koş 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 koş. Gel gel sen de içeri alalım. Yavaş yavaş gidelim gel. Sen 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 sen. Sen koş sen koş. Koş. Koş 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 koş. Evet, Beraz'ı da zindanla zaten biliyorsunuz. İnşallah o ikisinden çok güzel yavrular alacağız. İnşallah. Gel. Sen de yerine geç. Hadi. Aferin. Seni artık ha, burada güzelce bakıma alacağız. Ta ki bize küçük küçük berazlar getirene kadar. Pars ve Alfa'yı soranlar için Pars ve Alfa yerlerinde arkadaşlar. Hiçbir şey de olmamış. Sadece Pars'a bir operasyon çektik. Kulakları çok saçma sapandı. Bilmiyorum, sonradan öyle bozuldu. Düzelttik, inşallah birkaç güne toparlansın. Yani onu da çekerim sizler için. Şu an onları bakıma almışım ben. Onların bir bakımı var. Bakımları bitsin. Tekrar sizin için onları çekerim. Evet arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Pars! Alfa! Tamam. <laughs> Bu kadar yeterli.